Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Burdur, Yeşilova, Salda Gölü'ndeyiz. SALDA Tost Dünyası markasının konuğu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Zehra Korkmaz bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhaba Zehra Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Öncelikle bizleri burada konuk edip programımıza konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim.
Ekran başındaki izleyicilerimize Salda Tost Dünyası'nın verdiği tüm hizmetleri, lezzet ve tatları aktaracağız. Ama öncesinde sizleri daha yakından tanıtmak istiyorum. Zehra Korkmaz kimdir? Bu sektöre ne zaman nasıl girdi?
Ee, Dört yıldır işletmemiz faaliyette. Ben bir yıldır bakıyorum buraya.
Gördüğümüz kadarıyla aile işletmesi burası.
Evet, aile işletmesi. Annem, kız kardeşim, ben. Bir yan tarafta da dükkanımız var. Orada da babam çalışıyor.
Market üzerine de orada da hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Peki birazcık menümüzü açalım. Öne çıkan ürünleriniz, tost çeşitleriniz nelerdir?
Yani bir sürü çeşitimiz var ama öne çıkan kıymalı tostumuz. Meşhur zaten. bin dokuz yüz seksen beşten bu yana lezzetimiz devam ediyor. Ee, kıymalı, kıymalı kaşarlı, kıymalı yumurtalı, kıymalı sucuklu tercihe göre değişiyor. Onun dışında klasik tost çeşitlerimiz var. Sucuk kaşar, sucuklu, kaşarlı. Onun dışında salda spesiyelimiz var. O da atom gibi.
Aynı zamanda şu da var, dikkat ettiğimiz bir konu. Bölgede çoğu markanın mesela paket servisi yok. Ama sizde bunlar da var. Salda Gölü'ne kadar da insanlar size ulaşıp sipariş verebiliyor.
Evet.
Peki nasıl ulaşabilirler sizlere?
Ee, Instagram hesabım var. Onun dışında e, Google haritalardan da telefon numaram mevcut. Oradan arayabilirler. Oradan ulaşırlar.
Yani gayet de hijyenik ve tertemiz bir ortamda hizmet veriyorsunuz aslında. Birazcık da ben ürünlerinizden bahsetmek istiyorum. Yani bunları nereden, nasıl tedarik ediyorsunuz?
Ee, Hepsini buradaki yerel esnaflarımızdan e, temin ediyoruz. Hepsi organik zaten. Sucuğundan, kaşarından, e, kıymasından. İnsanlar gelirken, evet.
Yumurtası vesaire.
İnsanlar gelirken kıyma olunca biraz tereddüt ediyorlar ama kıymamız gayet, hani dana eti zaten gayet iyi.
Hepsi bölge halkından tedarik ettiğiniz yüzde yüz organik doğal ürünler.
Evet.
Peki ileri yönelik markanızın hedef ve amaçları var mı?
Var tabii ki. Ee, o da şöyle, şubeleşmek istiyorum. Sadece burada kalmak istemiyorum. En yakın e, merkez var. Merkezden gelen müşterilerim de var. Hani burayı da açsanız güzel olur tarzında. Onun dışında yakın ilçelerimize. Öyle şubeleşmek istiyorum yani.
Yani markanızı şehrimizin birçok ilçesinde de görebileceğiz aynı zamanda.
Evet. Evet.
Peki buradan sizleri tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Ee, hiçbir soru işareti kalmadan buraya, e, akıllarına soru işareti kalmadan buraya gelebilirler. Kıymamız, sucuğumuz, kaşarımız hepsi de organik. Ee,
Yani biz lezzetin adresi Salda Tost Dünyası diyoruz değerli izleyicilerimiz. Zaten siz de geldiğinizde hem hijyenik, tertemiz, lezzetli, harika ve çok makul fiyatlara burada verilen hizmetleri görmüş olacaksınız.
Peki birazcık da e, değerli abinizden bahsetmek istiyorum. Aslında burası Volkan Korkmaz'ın adına kuruldu.
Evet.
Belki onu sizden dinlemek istiyoruz.
Ee, Abim burayı dediğim gibi dört yıl önce açtı. Çok emek verdi. Fazlasıyla emek verdi. Gecesi gündüzü. Ee, tatsız bir olay yaşadık. Öyle olunca geçen yıl onu kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
Çok emek verdiği için de burayı bırakmak istemedim. Onun işletmesine işte sahip çıktım diyelim artık. Böyle ilerletiyorum. Bırakmayı da düşünmüyorum.
İnşallah Volkan Bey'in bıraktığı yerden de hedeflerinize, amaçlarınıza en güzel şekilde ulaşmış olursunuz diyelim.
Evet. Elimden geldiğince onun şeyinde, başarısında devam ettirmeye çalışıyorum.
İnşallah. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Evet değerli izleyicilerimiz, SALDA Tost Dünyası'ndan aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.